Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Guyana krizinde İngiltere'nin bölgeye savaş gemisi gönderme kararı üzerine savunma tatbikatı emri vererek "Çökmüş, kokuşmuş eski Birleşik Krallık İmparatorunun tehdidi kabul edilemez" dedi. Maduro, Birleşik Krallığın barışa ve ülkemizin egemenliğine yönelik provokasyon ve tehdidine yanıt olarak savunma niteliğinde ortak bir eylem başlattığını kaydetti. "Biz diplomasiye, diyaloğa ve barışa inanıyoruz" diyen Maduro, "Ama hiç kimse Venezuela'yı tehdit etmemeli, hiç kimse Venezuela ile uğraşmamalı. Biz barış insanıyız ama savaşçıyız ve bu tehdit egemen bir ülke için kabul edilemez" açıklamasını yaptı. İngiltere pazar günü devriye gemisi H M S Trent'i eski bir İngiliz sömürgesi olan Guyana'ya yönlendireceğini duyurdu. Venezuela, Guyana'dan H M S Trent'in geri çekilmesi için derhal harekete geçmesini ve askeri güçleri bölgesel anlaşmazlığa dahil etmekten kaçınmasını istemişti.